İnci Diyarı. Derin okyanusların, ışık görmeyen zamanın bile akmayı unuttuğu vadilerden birinde İnci Diyarı adında büyülü bir krallık vardı. Bu diyar adını amatist taşlarını çevreleyen inci taşlarından alıyordu. Bu taşlar o kadar çok parlıyordu ki en karanlık sularda bile sanki bir ay ışığı çarpıyormuş gibi pırıl pırıl yansıyordu. Bu ışık hayatın her zirvesini dingin ve huzurlu bir sükunete bürüdü. Bu kadim diyarda yaşayan en güzel deniz kızı İnci'ydi. Uzun omuzlarından dökülen beyaz saçları inci parlaklığında ışıldardı. Başında deniz yosunlarının ve minik deniz çiçeklerinin özenle örüldüğü taç gibi bir halka taşırdı. Mavi elbisesi ve mavi pulları denizin altında sanki yıldızlar varmışçasına parlıyordu. İnci'nin bir zaafı vardı: çiçekler. Ama okyanustaki değil, yeryüzünde açan, toprağın kokusuyla büyüyen çiçekler. Onlara uzaktan su yüzeyinin hemen altından bakar, rüzgarlarla salınışını, akşamüstü ışığının yapraklara nasıl vurduğunu büyülenmiş gibi izlerdi. Fakat o çiçekler İnci'ye her zaman ulaşamayacağı bir hayalin gölgesi gibi görünürdü. Bir gün yeryüzüne çok yakın yüzdüğü sırada kıyıdan kopmuş beyaz bir çiçek suya düştü. İnci çiçeği eline aldı. Tıpkı yeryüzünün nefesini tutuyormuş gibi hissetti. Ve o an kalbinde bir istek doğdu. Bir gün ben de orada olmak istiyorum dedi. İnci diyarında böyle isteklere sıcak bakılmazdı. Çünkü deniz halkına göre yeryüzü değişken, tehlikeli ve insanlarla dolu bir yerdi. Yine de İnci'nin içindeki arzu öylesine büyüdü ki onu durdurabilecek hiçbir yasak kalmadı. Söylentilere göre okyanusun en karanlık çukurlarında yaşayan kadim cadı Vespera her canlıya bir dilek hakkı verebilecek güçteydi. Ancak her dileğin bir bedeli vardı. Bir gece İnci cesaretini topladı ve tek başına Vespera'nın karanlık bölgesine yüzdü. Vespera'nın mağarası siyah mercanların sarmaladığı kocaman gölgeli bir tünel gibiydi. İnci içeri girdiğinde su neredeyse soğuktan donmuş gibiydi. Mağaranın merkezinde iki yakut gibi parlayan göz belirdi. "Bana neyi aradığını söyle, İnci diyarının çocuğu," dedi cadı. Sesi suyu titreten bir uğultuyla. İnci korkuya rağmen dik durdu. "İnsan olmak istiyorum," dedi. "Yeryüzüne çıkmak, çiçekleri görmek istiyorum." Vespera'nın gözlerinde bir anlık şaşkınlık parladı. Sonra alaycı bir gülümsemeye dönüştü.
İnsan olmak ne basit, ne tehlikeli bir arzu. Onların nefesini, ağırlığını, acılarını bilmeden istiyorsun bunu. Ama istek kalpten gelmiş belli. Karanlık su dalgalandı. Bunun karşılığında senden bir şey almam gerek. İnci yutkundu. Neyi? Cadı elini uzattı. Etrafında karanlık yosunlar kıvrıldı. Sesini. Dünyadaki en saf şeylerden biri. İnsan olursan konuşamayacaksın. Çiçeklere adını bile söyleyemeyeceksin. İnci düşündü. Ses, şarkılar, masallar. Hepsi sessizliğe dönüşecek. Ama çiçeklerin kokusu, rüzgarın yüzüne değmesi, bunlar düşününce bile ruhunu titretiyordu. Kabul ediyorum dedi. Cadı parmaklarını şıklattı. Bir girdap İnci'yi sardı. Karanlık pulları saçlarını ve okyanusun her sesini içine çekti. Ve bir anda su üstüne doğru yükseldiğini hissetti. İnci gözlerini açtığında sıcak kumların üzerinde yatıyordu. Vücudu artık ağırdı. Nefes alması bambaşka bir ritimdeydi. Ayağa kalkmaya çalışırken bacaklarının varlığını hissetti. Bu yeni şekil ona yabancı ama bir o kadar da mucizeviydi. Gökyüzü, yeryüzünün mavisi, okyanusların mavisinden bambaşkaydı. Güneş alnına vuruyor, saçları rüzgarla hafifçe dalgalanıyordu. İlk adımlarını attığında yakından bir tepe gördü. İçinde renk renk çiçeklerin kokusu yükseliyordu. İnci'nin kalbi fırlayacakmış gibi oldu. Sonra o tepeye yürüdü. Ve sonunda gerçek çiçeklerle karşılaştı. Ellerini uzattı, bir papatyanın beyaz yapraklarını okşadı. Rüzgar yaprakların arasında fısıldadı. İnci, okyanusun hiçbir yerinde olmayan bir kokuyu içine çekti. Orada çiçeklerin arasında saatlerce dolaştı. Her bir renge, her bir dokuya hayran kaldı. Daha önce uzaktan görüp hayal ettiği tüm güzellikler artık ellerinin arasındaydı. Ama bir süre sonra içini hafif bir hüzünün sardığını fark etti. Çünkü konuşamıyordu. Çiçeklere sevgisini fısıldayamıyor, rüzgara şarkı söyleyemiyordu. Suskunluk bazen yeryüzündeki en büyük yalnızlıktı. Günler geçti. İnci kıyıya yakın bir kulübede yaşayan yaşlı bir botanikçi kadınla karşılaştı. Kadın İnci'nin sessizliğini garip bulsa da içindeki kırılganlığı sezmişti. Onu yanına aldı. Yiyecek verdi. Çiçeklerin anlamını öğretti. Bir gün kadın İnci'ye şöyle söyledi.
Sesin olmasa bile ruhtan gelen bir şey var sende kızım. Çiçekler sana neden bu kadar yakın biliyor musun? Çünkü içindeki ışık onların büyüdüğü toprağa bile ulaşıyor. İnci kadının sözlerini anlamasa bile gözleri doldu. Her şeye rağmen yeryüzü ona bambaşka bir güzellik sunmuştu. Ama deniz, eski hayatı, İnci Diyarı. Zaman geçtikçe kalbinde daha fazla yer kaplamaya başladı. Geceleri sahile gidiyor, dalgaların sesine kulak veriyordu. İçinde bir sızı derinlere doğru çekiliyordu. Bir gece ay ışığında kıyıya oturmuşken bir su kabarcığı belirdi. İçinden tanıdık bir ışık yükseldi. İnci Diyarı'nın bekçisi Mia. "İnci," dedi ışığın içindeki ses. "Diyar seni özlüyor. Şarkıların yankısız kaldı. Deniz huzursuz. Ama bir seçim yapman gerekiyor. Burada kalırsan insan olarak yaşarsın. Dönmek istersen eski bedenin seni bekliyor." İnci kararsızlıkla dalganın dibine baktı. Çiçekler, rüzgar, toprağın sıcaklığı. Ama aynı zamanda okyanusun melodisi. Bembeyaz saçlarını suyun içine taşıyan özgürlük. Mavi pullarının akışkanlığı ve şarkı söylemenin verdiği o tarifsiz duygu. Elini kalbine koydu. Her iki dünya da güzeldi. Ama yuva sadece güzellik demek değildi. Ruhunun nerede tamamlandığıydı. Ve İnci o an anladı ki çiçeklere duyduğu sevgi denize olan bağını koparamıyordu. Aslında her ikisi de onun bir parçasıydı. Ayağa kalktı. Denize doğru bir adım attı. Bir damla gözyaşı yanaklarından süzülüp kumlara düştü. Denize yürüdü. Su bileklerine, dizlerine, beline kadar yükseldi. Tam suyun içine gömüldüğü anda derin bir ışık parladı. Ve İnci eski formuna kavuştu. Pulları parladı, saçları su içinde yeniden dalgalandı. Ama dikkat çekici bir şey oldu. Sesini geri almıştı. Vespera'nın anlaşması kırılmıştı. Çünkü bir dileğin bedeli ancak başka bir dileğin ömrünü tüketirse sona ererdi. İnci'nin arzusu artık insan olmak değil, iki dünya arasındaki dengeyi içinde yaşamaktı. İnci diyarına döndü. Ama ruhunda bir değişiklik vardı. Artık yalnızca denizin değil, toprağın, rüzgarın, çiçeklerin de izini taşıyordu. Beyaz amatist kayalıklarının ve incilerin arasında süzüldü. Şarkı söyledi.
Şarkılarında rüzgarın uğultusu, çiçeklerin kokusu, yeryüzünün sessizliği vardı. Ve o günden sonra deniz halkı İnci'yi yalnızca güzelliğiyle değil, iki dünyanın hikayesini kalbinde taşıyan kız olarak bildi. Gerçek özgürlük tek bir dünyaya ait olmak değil, İçindeki tüm dünyaları sevebilme cesaretidir. İyi geceler.